Severdi bu börekleri, öyle değil mi?
Kız, özet bitiyor. Açsana biraz daha sesini.
Şey ya. En iyi bu yapıyor ha. Valla. Ama böyle olmaz.
Ve anne neredeyse sonunda işte.
Ben yiyemem artık evladım, yiyemem.
Bak vallahi söyleyeceğim.
Niye yemiyor ya? İşte yiyemiyorum, yasak.
Yan komşu ne dedi biliyor musun?
Ben şimdi bunları pişirip komşu çocuklarına dağıtıyorum.
Ben dedi benimkini açmıyorum dedi.
Neden?
Sizden dinliyorum dedi.
Çünkü bir evin ocağı tütmeyince yalnızlık başlıyor ondan.
Bak benden söylemesi.
Niye yemiyorsunuz? Rahatsız mısınız?
Benim şekerim var kızım. Bunların hepsi yasak bana.
Sevdalıyım, sevdalıyım.
Yani ciddi perhiz yapıyorum ben. Çok dikkat etmeme rağmen
Ben gönülden
Diziden mi geliyor?
biraz aksatırsam, geç yaparsam fenalaşıyorum.
yaralıyım.
Ya.
Gözlerine,
Kız sussana. Kime diyorum ben o ses nereden geliyor diye?
saçlarına sevdalıyım. Dışarıdan geliyor annem, dışarıdan. Sen televizyonuna bak.
Tek başına yapamam dedi. Ya ne? Burası şehre çok uzak ya. Okey tamam. Ben seni İstanbul'a götüreyim.
Gözden uzak bir yuvamız olsa içinde sen ve ben. Gözden uzak bir yuvamız olsa içinde sen ve ben. O günlerin hayaliyle yaşarım her gün böyle ben.
Kız, kimin çocuğu bu densiz?
Sevdalıyım, sevdalıyım, ben gönülden yaralıyım.
Kimin çocuğu dedim sana? Tanıdık bildik değilse ara polisi, çektirelim içeri.
Gözlerine, gül yüzüne, saçlarına sevdalıyım.
Anne ne polisi, ne polisi ya? Bu şey yabancı değil ki bu. Beyaz eşyacı Hacı Muhittin Bey amcanın oğlu var ya hani, ortanca ortanca.
Sevdalıyım, ben gönülden yaralıyım.
Ay genç işte ya.
Dur, hacıya söyleyeyim de bunun kulaklarını eşek kulağı gibi uzatsın.
Neye baksam, kimi görsem, baktığım yerler sanki sen.
Anası da askerden geldi. Çok değişti, pek akıllandı diyor.
Neye baksam, kimi görsem, baktığım yerler sanki sen.
Al sana akıllı.
Düşüncem sen, hayalim sen, rüyalarımda yalnız sen. Sevdalıyım, sevdalıyım, ben gönülden yaralıyım.
Bu şarkı benden sana. Meral'im.
Gözlerine, gül yüzüne, saçlarına sevdalıyım.
Ay Meral'im dedi ya. Yani bu yaptığın hoş bir tavır değildi. Herkesi ayağa kaldırdın. Hayır yani bütün mahalle sonuçta benim evlenip yuva kurmamı bekliyor. Anlamıştır insanlar.
Aşk olsun ya. Gizlimiz saklımız mı var?
Ay şimdi bir gören olsa yani diyecek ki bu ne kadar büyük bir aşk.
Benim kitabımda aşkın küçüğüne, garson boyuna yer yok. Yüreği elinde adamım ben. İçim bir, dışım bir. Sevdaysa en battal boyundan. Bodoslama. Dalarım.
Böyle şiir gibi konuşuyorsun.
Allah tarafından bir yeteneğimiz var. <laughs> Böyle cümleler dilimize yakışıyor tabii.
Öyle öyle. Ama tabii söyletene de bakmak lazım değil mi? Ben de az adamı şair yapmadım.
Yalnız biz Adanalıyık. Öyle İstanbullu kadının gölgesinde kök salacak, kuklu olacak adam değilik yani. Onu bir söyleyeyim de.
Maçoyu severim ama sokakta. Yani evde de erkeğin benim sözümü dinleyecek. Ben de onu baştan söyleyeyim de.
Aa, onu iyi dedin. Evi sokağı fark etmez. Bize her yer Adana. Ben onu da bir söyleyeyim de. Bak hele Meral. En iyisi görüşmeyek.
İyi be. Görüşmeyelim o zaman.
Aa, ya yani ben onun hani sakin olak, birbirimizi tanıyak babında. Yani hani sen Adanalı'yı bil, ben İstanbullu'yu bir kavrayım. Hani onun için ben şey yaptım ya.
Bakar mısınız Zübeyir Bey? Lütfen bir bakar mısınız şu evlere? Ben bu evlerin hiçbirisine dedikodu malzemesi vermedim. Bizzat ben kendim başlattım. Neden?
Neden?
Hayır bir neden ben onu bir söyleyeyim. Çünkü ben bu yaşıma kadar namusumla yaşadım.
Yani estağfurullah şimdi yani ben onu mu şey yaptım, onu demek istemedim ben.
Ay ben anladım. Ay ben onu gayet iyi anladım. Hafif bir kadınmışım gibi. Ben böyle ciddiyetsiz ilişkiye gelemem. Bir daha da mahallemize lütfen ayak basmayın.
Ama Meral. Ah Zübo. Sen başkanının sözünü niye dinliyorsun Zübo? Sen ona niye uyuyorsun Zübo? Ya daha bu kızın neyini tanıyacaksın? He? Pırlanta gibi bir tane insan işte. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.